Yılda milyonlarca kişiyi ağırlayan Büyük İstanbul Otogarı'nda çekilen görüntüler bu kadarına da pes dedirtti. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yeniledik dediği otogarda çürüyen kolonlar, dökülen sıvalar ve çevrede oluşan pislik çekilen görüntülere yansıdı. Her gün yüz binlerce kişinin uğradığı otogarda vatandaşlar ve otobüs şoförleri gördükleri manzara karşısında isyan etti. Lağım kokusundan dolayı birçok kişi alt katlarda dolaşamadıklarını, hatta geceleri can güvenliklerinin olmadığını ifade etti. Havadan görüntülenen otogarın bazı kolonlarının yıpranmış durumda olduğu gözler önüne serildi. Otobüs şoförü olarak çalışan Salih Belgen, "Otogarın alt katlarının durumu vahim, yapı sağlamlığı denen bir şey kalmamış ortada. Kolonlara baktığımız zaman her şeyin ortada olduğunu görüyorsunuz. Otogar berbat kokuyor, kokudan duramıyorsunuz. Hizmet denilen bir şey yok burada. Ben güvenlik endişesiyle araçta bile gece kalmaya çekiniyorum. Şimdi gösteriş olarak bir şeyler yapıyorlar. Herkes tuvaletini bir yere yapıyor. Burada kimse tuvalete gitmiyor. Otoparka para verip giriyoruz. Hapçısı ayrı, tinercisi ayrı dert” ifadelerini kullandı. Otogarın alt katlarının çok kötü koktuğunu belirten Ahmet Oruç, "Otogarın hali rezalet, sabah erkenden buraya geldik. Her yer pislik içerisinde duruyor. Betonlar dökülmüş, bakım yapılmıyor. Buraya bakım yapılmasını isteriz. Üstümüzden tonlarca yük geçiyor, ne olacağı belli değil. Bakım yapılsa ve etraf temizlense daha güzel olur. İstanbul Büyükşehir Belediyesi yetkililerinden burasının temizlenilmesini istiyoruz" dedi.